Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Şu anda elim ayağım titriyor arkadaşlar. Top lane Yasuo almış adam. Gidip de sinsi pençe mahvolmuş Valiant Special kombosunu yapıp da adamın ağzını burnunu kırmamak için zor tutuyorum kendimi. Ama bugünün olayı belli. Bugün aylar belki de yıllar sonra Renekton kaniçenli yenilmezliği nasıl oluyor diye. Ben çok o kadar uzun zaman oldu ki oynamayalı. Kanalda zaten hiç yok. Kanala başladığımdan beri yok yani. 2 sene olacak neredeyse. Hiç oynamamışım 2 senedir. Base animasyonunda bir anda bir şey çıkıyor. Biri geliyor zannettim. Korktum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel bir video olur. Eğleneceğiz biraz. Kaniçenli de yaparız bir şeyler. Döveriz ederiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi gücü nasıl olacak, nasıl edecek hiçbir fikrim yok. Size bir tane sır vereceğim. Dünkü Kane videosunu izlemediyseniz orada bir tane sponsorlu içerik var. Yaha Stüdyosu'nun. İlk başında bir şeyler söylüyorum, tamam mı? İşte Yaha diyorum. UGC yani ilk defa işte user generated bilmem ne. Uzun bir cümle var, tamam mı? Ulan aklımda bir türlü tutamıyorum. Tam böyle diye okuyorum böyle diye başlıyorum söylemeye. Neydi deyip unutup bir daha bakıyorum, tamam mı? Dedim ki şimdi kesik kesik olmasın, hani tek seferde söyleyeyim. Unutup unutup durduğum için hani hoş durmaz dedim. Ne yapacağız ne edeceğiz düşünüyorum. Aklımda tutamıyorum çünkü hani değişik değişik kelimeler, cümleler var. Bizim Efe var. Moderatörüm dedi ki abi dedi Nvidia Broadcast diye bir şey var dedi. Dedim ne bu? Bazı belli başlı işte ekran kartları kaldırıyormuş arkadaşlar. Ben mesela buraya bakıyorum ama gözler buraya bakıyor. Size bakıyormuşum gibi. Kanka dur. Kanka bir dur. Öyle bir özelliği varmış. Orada normalde size bakmıyorum arkadaşlar. Kanka ben burayı alacağım. Bak ben burayı alacağım. Böyle öyle bir şey yok yani. Yani alın bu bilgiyi nerenizde kullanırsanız kullanın hayatınızda. Belki ihtiyacınız olur, bir şey olur. Yani mesela buraya bakıyorsun ama o aslında buraya bakıyor falan. Değişik bir beta sürümündeymiş. Teknoloji diyorum her seferinde ne kadar ilerlemiş diyorum ya. Vay be diyorum yani. Gerçekten. Ama ben seni böyle doşlarsam sen mal gibi kalırsın kanka. <laughs> Haydi bakalım odaklanalım bir. Like'larımıza bakalım arkadaşlar. Bir ara bir test edeceğim onu sizinle. Böyle bir tane daha vurayım. Böyle bir kaçayım, tamam. Bir ara test edeceğiz. Şu anda bu videoda değil. Bu videonun konsepti o değil arkadaşlar. Like atın diyeceğim size. Atabildiğiniz kadar like atın. Etkileşimine ne kadar faydası oluyor diye bir merak ediyorum. Onu bir denemek istiyorum sizinle. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Hop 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 hop. Ulan Aserio. Ulan Aserio. Tamam, çıktık gittik arkadaşlar. Kendimizi bir sağlam alalım. Gangbang de aldık ya. Birazcık zorlandık. Dur bakalım. Dur bakalım. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Ölecek bu arada bu. Bel'Veth'in gelmesine gerek yok. Ben bunu indireceğim şimdi. Kanka ama flash.
Güzel. Yani Bel'Veth skillini kaçırdın. Yanlış zamanda geldin. Kata geldi. Öleceğiz. Sen öldün. Ben ölmüyorum. Çok daha iyi olması gerekiyordu. Bak bu gengin çok çok daha rahat olması gerekiyordu. Flash'ı ile birlikte canını almamız gerekiyordu. Neden? Ah Bel'Veth, ah ah Bel'Veth. Bir tane atman gereken skill var. Kaçırmamalısın canım benim. Muteledim hepinizi. Siz bu oyunu kazanmayın falan filan. Hemen şöyle biz onu muteleyelim. Kata'ya kill veriyorlar ya arkadaşlar. Ondan bahsediyor. Derdi o yani. Bu çocuk bu arada eli kalkmıyor. Ayağı çabuk almış. Eli kalkmıyor oğlum. Lane'de durabilmek mi amacın? Ne yapacaksın? Lane'de vuramayacaksın, şey yapamayacaksın. Ayağı çabuk ya ne ya? Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam. Sen böyle skill kaçırırsan kanka, ben senin ağzını burnunu kırarım. Hop. Ne oldu şimdi? Neden böyle bir şey yaptın? Ne oldu? Flash'ın yok şimdi. E ama kanka vallahi yeter ya. Bu ne oğlum? Geleceğim mi bir tur daha? Bunlar premade de değil. Ben anlamadım ki arkadaşlar. Vallahi ben anlamadım ya. Yapmayın. Yapmayın. Ben size diyorum yapmayın. Yapmayın. İkiniz de bak döverim burada. Yemin ediyorum ikiniz de döverim. Aa. Aa. Kanka yeter ne olur ya. Bir yardım etsin. Ben de oynayayım şu oyunu. Şu bir. Gel bakayım başka var mı? Eşşoğlu eşeklere bak sen ya. Kesti onu. Tamam. Güzel. Kestin değil mi? Kanka! Sen ölmedin. Kanka öleceksin zannettim ben seni. Vallahi öleceksin zannettim. Tek atacak zannettim. My bad, my bad, my bad. My bad. Vallahi özür dilerim. Benim hatam. Burası benim hatam. Çok kötü oynadım. Ben küfrederdim. Bak kendime küfrederdim şu anda. Okey. Çok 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 özür diliyorum sizden arkadaşlar. Normalde orada bırakılmaz adam yani. Bizde geride adam bırakmak olmaz. Ben tek yiyecek zannettim. Adam dayandı. Üstüne neredeyse kesiyordu bile yani. Tamam. Hemen gittik, mahvolmuş geldik. Ya yeter be. Vallahi yeter ya. Kanka ama vallahi yetmez mi artık ya? Bu neymiş oğlum? Aa, çok güzel kandırdık bu arada. Adam atladı anda Q'yle ben Tam zamanını da geçtim de okey. Gel, gel bakalım gel. Ne yapalım? Oynayacağız böyle. Ah, sinsi pençeye çıkıp şurada teklemek vardı seni de. Yapacağım, yapacağım. Ben kan içenle yapacağım. İsteyen kardeşlerim var, o yüzden yapıyorum. Yoksa var ya hiç yani kan içen man içen kan içen bok gibi item arkadaşlar. Ben bu oyunu eğlenmek için oynadığım kadar içerik ürettiğim için yapmam gerekiyor bunu. Sizler için, kardeşlerim için, her şey sizin için arkadaşlar. Her şey sizin için. Ha, bu Yasuo'yu kastırsam ne yapacak oğlum? Ne yapabilir yani? Tek yiyecek. Kanka buraya getir onu. Onu buraya getir. Onu oraya götürme. Ben şurada yediğim şeyin haddi hesabı yok. Allah, adam bir de bana getirmedi valla. Ben düşman değilim ki oğlum, neden bana getirmedin? Tamam, şimdi ne çıkmış bu? Ölümsüz kalkan yay çıkmış. Okey. W'yu atamadım. W'yu atsaydım gösterecektim ona dünyanın kaç bucak olduğunu da. Sen ne yapıyorsun ya? Sen nasıl bir karaktersin oğlum? <laughs> Sen çok değişik bir adamsın. Sen gerçekten çok değişik bir adamsın. Yine kim geliyor? Lanet olsun dostum. Yine kim geliyor olabilir bana ya? Kandırdı. Çok kandırdın beni kanka. Beni acayip kandırdın. Şu Yasuo'yu kastırsan ne olacak? Kastırmasan ne olacak? Lan ne var ne var? Tamam tamam çıktım. Yeter ya yeter yeter. Bir gidin oğlum. Hah. Bir an dedim ki hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Her şey tamam ama öyle bir şey yok. Bir an ölmeyecek zannettim. Okey abi, hiç sıkıntı yok. <laughs> Yeter be. Bir şey değil mi? Sinsi pençe çıkmamız lazım bizim bu maç. Gidip gidip birilerine tek atmam lazım. Allah'ım. Allah. Neyse tamam. İlim bak diyorum ya, oyuna girerken de böyle avuç içlerim şey yapıyordu benim. Sinsi pençe çık. Sinsi pençe çık. Sürekli öyle sesler vardı. Gayipten geliyordu zaten. Baktım şöyle bir sağa sola, kimse de yok yani. Meğersem o benim iç sesimmiş arkadaşlar. Aa, Yasuo de gitti. <laughs> Yasuo ile Rakan prem etmiş arkadaşlar. Sen Yasuo al, ben Rakan alayım. Hoplatayım zıplatayım. Anladınız değil mi? Yapacakları muhabbet bu yani. Yapsınlar kardeşim. Ya beni darlamaların tek sıkıntısı şu oldu. Plaka alamadım ben. Plakaları alıp çok hızlı kasmam gerekiyordu. Plaka vermediler bana. Gelen olursa tekleyebilirim bu arada şu anda. Böyle zank diye kafasını vurup çökertirim yani olduğu yere. Şako burada bir de. Allah'ım ya Rabbim yeter. Yeter, bıktım yeter. Yeter. Kanka burada buraya gitme, buraya gitme. Kanka. Bak buralarda hep <sighs> Ah be kankam, ah be kankam. Oralara girme ya. Oralara girme, beni bitirdin be. Oraya girmememin bir sebebi var benim. Neyse. Okey, yapacak bir şey yok. Yine kimseye yetişemiyoruz, fark ettiniz mi? Abi bak, ben bir şey söylüyorsam vallahi bir sebebi var. Sett'tir, Renekton'dır, Darius'tur. Darius hadi Ghost giriyoruz, o ayrı tutalım. Bu karakterlere böyle bir atlama zıplama bir şey skill'i koymadığın sürece, hele ki Sett mesela hiçbir şey yok abi. Böyle mal gibi kalıyor. Hele slow yiyince böyle arkadan yemiş gibi bir şey yapıyor ya böyle, bildiniz mi? Bunlara böyle bir mobility kazandıracak bir şey alınması gerekiyor. O yüzden tercih etmiyorum ben Kaniçen vesaire. İnşallah birazdan bir şöyle bir milletin içinde bir Q çevirip böyle bir sıfırdan bir döneriz. Derim ki ha tamam arkadaşlar en azından oldu derim. Yoksa videoyu kaldırıp çöp atacağım yani. O kadar böyle şey yaptı beni, darladı şu anda yetişemememiz vesaire. Hız kesen var ya arkadaşlar, hız keseni nerflediklerinden beri yok yani. Bize hız, Yasuo'ya da beyin lazım. <laughs> Ya Yasuo top lane alınmaz. Almazsın. Almazsın. Geliyorum canım. Canım geliyorum. E kanka ya vallahi bak yoruldum ama ya şu Korkut'undan <laughs> şeyinden ya. Yok mu oynayacak? Tamam döndüm o zaman. Her yer bak AP Shaco zaten her yer her yer her yerde her yerde bir şeyler var. Gir kanka. Gir kankacığım. Oho! Çık, hepsi burada. Ebenin şeyiymiş. Bizimkiler kazandı. Ben bir şey yapamadım. Tamam ben base atıyorum abi. Bir tık daha tank oluyoruz böyle bu arada. Ne yapıyorsun lan? Ah. Shaco ile sürekli bir terse gidiyoruz. Yasuo ile de aynı şekilde. Ananı avradını. Tamam ulan tamam, sizsiniz ya. Tamam be kardeşim. Bir insana bu kadar zulmedilmez. Sabahtan beridir 15 kişi var üstümde. Atamıyorum, bir çıkın inin şuradan diyorum. Atamıyorum da. Kanka o kovalanmaz. AP Shaco kovalayacak kadar aklımı yemedim. Kaç kere W'ye bastığımı bilmiyorum şu maç boyunca. Arkadaşlar birkaç pozisyonda mesela şurada benim yaşadığım çaresizliği hissettiniz değil mi? Ezer geçerlerin güçsüz olma sebebi bu. Ben bunları sinsi pençe alarak bir tık güç katıyorum en azından. Beyler orası... Bizimkiler CC'yi öyle bir uyguladı ki. Hangisi lan bunun gerçeği? Şu mu? Kesme onu! Kesme onu! Kesme onu! Hah. Ya. Oynadığım en zevksiz oyunlardan bir tanesi olabilir. Ama yeter lan artık. Ben de bir geçeyim şuradan.
Öl lan, öl öl öl. Hah, tamam. Hani ne oldu oğlum? İki kişi attım. Ekstra can gelmedi. Böyle mükemmel kuleye vursana. Kanka ne kulesi? Kule mi kaldı ya? Kaç vuruyorum zannediyorum beni. Şu vurabilsem şu kadar canı kalacaktı en azından. Dövüşeyim dedim. Never. Never ever again arkadaşlar. Bak şu Kaniçen'e hardcore buff gelmediği sürece bir daha asla ne Renekton'u yenilmezde oynarım, ne de böyle gidip de Kaniçen falan alırım. Asla. Bak gidip mahvolmuş artı sinsi pençe alıp geri kalanını gün ateşidir. Ne bileyim işte doğanın kudretidir, haşmetlidir, steraktır. İstediğiniz gibi çıkabilirsiniz. Bu şey videosu gibi oldu birazcık. Sinsi pençeye aşığım. Farkındayım birazcık öyle oldu ama çok böyle net bir şekilde bu videoda neden sinsi pençe aldığımı, neden... Bakmayın bu maçı kazanma sebebimiz takım. Ben bir şey yapamıyorum ki. Bak hiçbir şey yapamıyorum, ben gidiyorum. Bizimkiler dövüyor zaten. Bak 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 bak. Dedim nazar mı değdirdik acaba? Geliyorum lan. Tamam. Allah kahretmesin. Ha! Yine ben kaldım. Şuradan atladığını gördüm ya. Bak ben en son kırıntı toplayabiliyorum. Başka bir şey yapamıyorum yani. Maçın başından sonuna kadar da böyle oldu. Allah kahretmesin. Lanet olsun ya. Ben böyle bir oyun stili istemiyorum. Neyse en azından Yasuo dövdük, rahatladık biraz. <laughs> Kanka bu arada benim karakter yine vuruyor ha. Ondan yana sıkıntı yok. Bak damage'den yana gerçekten sıkıntı yok arkadaşlar. Ah dur. Süpersin, çalış lan. Çalış. Bitiririz bu arada. Koş koş. Koş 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 koş. Bitirebileceğiz mi? Uf, çocuk bitecek korkusuyla. Koş koş çabuk. Hadi lan. Kanka buna neden vurmuyorsun? Niye vurmadı oğlum o çocuk ona? CC mi yedi acaba? Yo, düz duruyordu. Neyse devam. Devam, saçma sapan bir... Gitgide daha da saçma oluyor oyun benim için vallahi. Ben anlamadım. <laughs> Ben yine yetişemedim birine. Sanırım burada bitecek. Aynen, ikisi kaldı. Hadi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar dövüşemediğimiz için vuramamışız da. Bu video gerçekten neden Kaniçen alınmamalı videosu gibi oldu. Ha şöyle bir şey var. Ciddi tank lazımdır. Renekton seçmişsindir. Mesela first pick'ten almışsındır. Takımın bok gibi pick atmıştır. Tank yoktur. Bizde Nautilus falan o görevi görüyordu da zaten öne geçtikleri için direkt koşuyorlardı üstlerine.
O zaman Jak'Sho'dur ya da ne bileyim Erdem Işığı vesaire alınabilir. Tank olursun, mahvolmuş. Tek bir tane mahvolmuş da oynarsın ama bence kan içen kesinlikle çöp abi, çöp. Dümdüz çöp item. Vallahi çöp. Bok gibi. Rezalet. İğrenç. Daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bu video birazcık öyle oldu. Çok daha böyle tek atıp ooo demek isterdim. Her videonun kendine ait konsepti var. Bu da böyle olsun arkadaşlar. Siz de görmüş olun. Abi kan içen neden oynamıyorsun diyen kardeşlerim oluyor ya. Ah. <laughs> Burada hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel kampladılar. Eğlenceliydi başları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.